Erdek Turanköy'deyiz. Burası çok market. Sahildeki ilk market. Bir tanesi de şu bayrağın orada. Çadırcılar, kampçılar buraya yer yapmış. Burası dağlardan gelen suyun aktığı dere. Aşağıda kaplumbağalar var. <clears throat> Bugün hava yağışlı, sesim iyi çıkmıyor. Kaplumbağa tırmanıyor çıkmak için. Ha gayret, ha gayret. Ha gayret. Balıklar var bir sürü. Deniz dalgalı. Hafiften yağmur yine var. Yine başladı. Yılan balığı görmüştük aşağıda ama şimdi yok.